Sigara sarı zararlı.
Yakınlaştır biraz.
Buna böyle daha iyiydi.
İyi yakınlaştır, yakınlaştır.
Eyüp. O taraf işte tehlikelidir bu ama. Onun inişi tehlikelidir. Çıkışı rahat, yani çıksa mı inişi tehlikelidir.
Evet.
Ne yapacaksın, ne yapacaksın? Anca ip mi boş. Valla ulan gider oğlum, çıkmasın oradan. La bu da çıksın diyor. O ev, evde cücü manyaktır ulan.
Ali Hamta. Vasadu. Ali Hamta bir tane karabina.
Aha, o, ha öyle çıksın, ha öyle.
Kuru babana diyor seni evlendirsin tamam.
İnin aşağı.
Şşt.
Öyle diyor, oradan çıksın diyor.
Sedo. Babana telefon edeceğiz diyor Sedo bize beni evlendirmezse atarım kendimi. Hem olsa bir
Ha içgavitene azım içgeli belki bir şey yapacağım.
Tabii yere. Aha.
Kuru tut onu indir, başına bela olacak.
Ahmak gibi vardı ya.
Hani ki kaymış belki top estağfurullah. Bina khore
Ka telefon açsa yenge bir ki.
Aptallık.
Valla nasıl görse hani
Kapta gidi.
evlatlıkta
Girim la ya. Girim bu
Lütfen küfürü konuşmayın önüme bak. Burada video alıyoruz bak.
Ya
Ciddi bir şey yapıyoruz burada.
biz namaz kılmak.
ciddi bir şey yapıyorsan ama bu bu bu,
Evet değilim ya.
Neyse senin orada, senin bunu bunu montajda sileriz tamam.
bu ciddiyet.
Yusuf, şimdi bu e, hareketle ilgili bir şey söylemek istiyorum.
Söyle abi.
Bravo abi tek küçük kente.
Ha.
Eee şimdi çıktınız oraya nasıl ineceksiniz bakayım? Ha? Ya ey bir sana bir şey söyleyeyim. Oraya çıkan insan ana bu kafada çıkmamış öyle. Ben sana onu söyleyeyim yani. Yani o
Alo.
İlk önce çekmen lazım.
ayak kafayla gitmemiş. Yani. Önce çekmen lazım.
Hani iki kubar atman lazım ki öyle çıkasın.
Ya Botan ne yapıyor?
Belki merdivenle
Yani o,
Bu benim şu an delikli.
çıkmış adam.
o kafayla çıkamazsın sonra.
Yunus, Eyüp, Nedim abi var, Buhari var, Sedat Kurt var.
Kurt yok.
Sedat Kurtürk birader.
O,
Sedat Stürgi.
Sedat da sizler gibi ha.
<laughs>
o hep çarptı.
Dayıcım sana bakar mısın? Bak hep kafanı kel kafanı gösteriyorsun bak.
Hadi Sedat. Sedat.
Sen de bana demek ister misin?
Türkiye çek.
Vay vay.
Çekiyorum abi ha. Evet canlı canlı iki tane gencin ölümüne şahit oluyorsunuz.
Vay vay. Vay vay ahmak ne?
O kesnap ke vardı. Var lan.
Aha dayım sinirlendi.
Tamam, ne sıkıntı yok
Çok kızdı.
Tamam, tamam, tamam.
Ya sana aykine.
Hadi görüşürüz.
Sedat. Ya arkadaş ya Rabbi bana. Yani oraya çıktın ne oldu? Ha?
Öyle meltem merkez sebebli.
Sedat! Sedat! Baban seni oradan korumaz oğlum. Sen orada...
Va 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 yine bir va va bir bir. <laughs>
Ya orada nasıl aşağı iniyor? Nasıl?
Lan orada orada rahat inerler ya. Eyüp oradan buraya atlar yani. Hoca Eyüp.
Atlayamaz, atlayamaz.
Eyüp atlar lo. E.
Eyüp bak biraz geri çekil. Boş atla.
Sedat. O kadar değişken. Herkes bize de.
Evet dayımdan bir şaka daha bir şaka daha bir gülün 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 bir kere bir kere gel.
Yine yine.
Ah be dayıcım ya şaka ya.
Bırak.
Burayı mesela rahattır lo.
Aha.
Her inişin bir çıkışı var.
Yusuf gel buradan güzel gözüküyor.
Tamam oradan atlayabilirsin kendine.
Yusuf. Yusuf gel buradan güzel gözüküyor. Orada ekstrem değil, buradan ekstrem.
Evet ekstremliyoruz şimdi.
Valla buradan tam mükemmel çıkar.
Ha ekstrem.
Gel gel.
Gel gel.
Yusuf.
Ha?
Gel tam.
Buraya da.
Ama çok tehlikeli, orada aşağıda düşse bir şeye gitmez.
E ulan ama bu bir iki konu gibi bir şey olur.
Yok kafası gözü kırılır.
Ne bak küfür yok demiştik. Küfür yok demiştik. Lütfen.
Tut de.
Um, Şefik amca go bismillah.
Kavacağım ama savcı geçeceğim.
Eyüp yaşıyor musun?
Spy diye. Konu hocanın baba.
Ne bu bu kız ahmak mı sen kabul?
Bak buradan
Eyvallah.
Ben anne kaybı ama.
yavaş yavaş şöyle aşağı inilir normalde ha.
Xudo ancak
Ha?
Hey nay.
depreme geçebilir.
Aşağı inilir öyle. Sedat sen buradasın.
Eyüp geldiğin yoldan gel Eyüp. İşte gittiğin yoldan.
Geldiğin yol geldi.
Dedim baba bu aşağıdakileri tanıyor musun sen?
Valla bilmiyorum.
Ha? Tanımıyorsun.
Yok.
Ama istemiyorum.
Akraba değilsiniz.
Akraba değiliz. <laughs> Akraba değiliz.
Yok ya.
Sabah sağlam gelirlerse akrabayız. <laughs> Gelmezler.
Ha.
Sedat Stirgi.
Tanımıyoruz abi.
Stügü.
Türgüye, Stirgiye.
Hadi bir şaka daha patlat dayı.
Bir şey kadar. Hop.
Hazır değil herhalde.
Ver yirmi lira.
<laughs> Yemin patlatayım bir şey.
Al şu aslında bir şaka daha yaptı işte ya. Şuradayım ya. Kanki ne? Ah, hadi abi.
Zaten şu
Aha, kaçıyor kaçıyor. Ah.
Kurtuldu. Gencimiz kurtuldu.
Bire. Sedat işte evde. Hadi Sedat.
Bugün de değilmiş.
Ne evde?
Ya Allah elimi bugün de değilmiş değil mi?
Evet.
Abi bugün de ölmedim be Eyüp. Bugün de ölümüne şahit olamadık.
Yoksa oraya çıkacaktı, o taşın üstüne diyecekti merhaba hop aşağı.
Allah korusun.
Eyüp gel bu ekstrem hikaye hakkında bir şeyler söyle. Bu gazı kimden aldın?
Arkadaşlar aşağıda aşırı bir Ey Allah sen salaksın.
Ay gazlar mı aldın?
Başka bir şey demiyorum sana.
Adrenalin abi, adrenalin, adam adrenalin tutku.
Eyüp aşağı düşseydin, oraya tut oraya.
Ne adrenalin ya.
Aşağı düşseydin suç sizde miydi bizde miydi?
Hayır, bizdeydi.
Biz tamam, bunu duymak yeterli.
Se Büyük bir adrenalin yaşadık.
Biz size dedik gitmeyin değil mi? He. Biz size gitmeyin dedik değil mi?
Çok güzel bir şey. Bu da Emre Baba.
Biz gitmeyin dedik Yusuf.
Aynen dedi yani.
Bunu videoda kaydet.
Kaydedik evet. Yazsın bunu, herkes yazsın.
Lan hepsini çekti.
<laughs> Oho diye gitti mi zaten gitti. Buralar ara.
Bu herhalde buradan gelecek yoksa.
Acı var mı acı?
Lo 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 lo.
Çık oradan çık. Yol var.
Nerede yol var?
<laughs> Dedim baba, o çocuk ne yapıyor orada?
Bildi mi salak?
Tamam tamam buldu buldu.
<laughs> Ne gerek var?
Ya Rabbim öyle bak.
Vallahi bu romanı yaz tarjı.
Ya da
Yaslar şey nasıl?
Para bir şey.
Tarjı bir vatanla.